Ne? Kıskanmadım ki.
Kıskanmak gayet doğal bir şeydir.
Sen buna karışma. Yemin ederim ki kıskan.
Kıskanmalısın. O kız güzel ve genç bir Geppetto gibi. Tilly o kuklayı öyle iyi canlandırıyor ki gerçek sanırsın.
Ama olmadığını biliyoruz değil mi?
Hadi yapmayın, onu rahat bırakın. Henry ile bir araya gelmemi sağlayan kişi o sonuçta, değil mi? Demek istediğim şu ki sağ ol Cricket.
Aa, Tilly, şimdi böyle söyleyin.
Ayrıca Henry'nin de söylemek istediği bir şey var. Tilly'ye el uzattığın için.
Hayır hayır, boş ver, boş ver.
Aa, teşekkür ederim. <laughs>
Pekala Henry. İnanılmaz gösterim sırasında zinde olabilmem için uyumam gerek.
Henry, Cricket, Henry'i rahat ettirmeye mi çalışıyordun yoksa?
Henry'yi boğmaya çalışıyordu.
Henry'i korumaya mı çalışıyordun? Ah, ne kadar naziksin. Senin yanındayken çok daha güvende olur. Yat bakalım. İki küçük sevgi pıtırcığı.
Tilly, sakın ışığı kapatma.
İyi geceler.
Tamam Henry. Şimdi şu korkunç gözleri kapatacağım. İşte oldu. Hayır, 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 hayır. Gözlerimi kapatacak, sabaha bekleyeceğim. Ah, Tilly, Henry gitmiş. Yani Henry gitmiş. Tilly, alo, Tilly, Tilly, alo.
Aa, merhaba Cricket.
Ne? Aa, hayır.
Merhaba Cricket.
Tak tak.
Kim o?
Sonun geldi.
Bu şaka bile değil ki. Can alıcı noktası yok. Ha, o tuhaf bebek, ellerinizi uzak tutun.
Merhaba Cricket, aramıza hoş geldin.
Artık dayanamıyorum. Tilly'den senden kurtulmasını isteyemem çünkü kalbi kırılır. Ama ikinci en iyi seçenek şöyle. Birlikte küçük bir şov yapacağız. Birinci perde seni derin bir çukura gömeceğim. İkinci perde ise senin sonun. <laughs>
Aa, birilerinin keyfi yerinde.
Dü. Hem de nasıl dostum. Samuray kılıcı bulabildin mi peki?
Aa, hayır ama bu sopa da bir o kadar iyi.
Ne Remi, iyi idare ederim.
Merhaba millet. Büyük gösteriye hoş geldiniz.
Bugün harika bir gösteriyle karşınızdayız.
Çocuklar, ben geldim.
Merhaba Nancy. Tilly ile Henry sahneye çıkacak şimdi.
Yani Tilly ile Cricket.
Kim dedin?
Hey çocuklar, Henry'yi gördünüz mü? Onu hiçbir yerde bulamıyorum.
İnanmıyorum, görmedim.
Aa, tüh, Henry kayıp mı? Çok yazık olmuş. Bak ne diyeceğim. Ona ihtiyacın yok. Sen çok yeteneklisin.
Gösteriyi sabırsızlıkla bekliyordum oysa.
Dur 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 dur. Dört ayağım varı yapsana. O şaka inanılmaz komik. Onu yapman harika olur.
Evet, deneyebilirim sanırım. Evet.
İşte bu.
Küçük kahve çekirdeği. Hissedebiliyor musun bu kaderi? Ruhum çekirdekler gibi ötürücen geçer. Şirketlerin açgözlülüğü her şeyden beter. Uyanmanın en güzel yanı uyanmayacağınız günün yaklaşmasıdır. Teşekkür ederim.
Sol satır niye kafiyeli değildi?
Burada sanatım harcanıyor. Ah, sırada Cricket Green.